Şimdi sen 100 lira verdin ben sen 25 lira mı almış olacağım? 75 lira ver bana abi. niye vereceğim onu anlamadım ben şimdi. 25 niye vereceğim sana? 75 niye vereceğim sana? Şimdi ben bir saattir bedavaya geziyorum. Senin gideceğin yer kum kapıdan samat diye. Ben bir dünya yol dolaşım 75 lira yazdım. Bunu kim ödeyecek şimdi bana? Buraya kaç para yazdı abi? Ya bak yazıyor burada bak. Buraya ben bak. Buraya, buraya, kaç para yazdı 75 abi? lira yazdı. Tamam. Tamam sen <laughs> bana 100 lira verdin. Ben sana 25 lira geri vereceğim. Nasıl olacak o iş? Abi kaç para yazdı buraya? Baba baksana buraya baksana bana bakma bak burada yazıyor 75 76 lira. Buraya lir. kaç para yazdı? 75 abi? lira yazdı. Heh? 75 TL yazdı. Sen 25 lira. Al 25 liranı. Tamam ha. işte ben de 75 lira aldım Sen sana. de 75 lira vereceksin abi. Ben yani. sana niye 75 veriyorum abi? Ben 75 lira alacağım. 75 lira taksi yazdı diyorum sana ya. Sen Türkçe anlamıyor musun? Anlıyorum abi. Tamam neyse o zaman ben sana 75 veriyorum geriye. Sen bana zaten 100 lira para verdin birader bak. Bu kaç para? Ben şimdi kaç para vereceğim? 75 sana? lira vereceksin bana. Tam 75 lira abi. Al sen şu 25 liranı 100 lira işte oldu şimdi. Hayır abi. Baba seninle biz anlaşamayacağız. Biz karakola gidelim orada çözelim olayı. Yok yok abi. Sen Ka otur abi. Yok yok ben kaç para vereceğim sana? 75 vereceğim diyorum. Tamam, sen, 100 lira veriyorsun. 25 sana, sana... veriyorum hala 75 vereceğim diyorsun. Ben kaç para vereceğim 100 sana? 100 lira abi? verdim. Bana para vermeyeceğim ben sen sana 75 vereceğim. 75 lira kaç para vereceğim sana? Sen bana vermeyeceğim ben sana para üstü vereceğim diyorum. Babacım al bu senin paran diyorum sana. Bu kaç para abi? 25 lira. Ben 100 lira verdim. Tamam 75'ini ben alacağım içinden. Sana ne kalıyor geriye? 25 lira kalıyor. Sen bana 75 lira vereceksin. Sana niye 75 veriyorum ben ya? ya? Ben sana 75 lira veriyorum abi. Tamam 70, 100 lira veriyorsan babacım bana. Tamam 100 lira veriyorum. 75 tamam. lira vereceksin. Bana. Ya oğlum ben alacağım 70, sen almayacaksın. Ben alacağım ben. Bak burada 76 milyon taksi parası yazıyor. Sen bana kaç para vereceksin abi? 25 lira vereceğim. Ben sana kaç para vereceğim? 75 lira vereceksin. Sen bana 75 lira versene abi. Niye vereceğim ben sana 75? Ben sana kaç para vereceğim? 75 abi? ver. Ya baba sen bekle sen. Yok yok kaç para vereceğim sana? Babacığım 75 vereceğim diyorum. Sen Türkçen kıt mı? Yok ben sana kaç para vereceğim? Sen şu an bana vermeyeceğim babam. Verdin ya 100 lira sen bana da. Bak 100 sen lira verdin. Ben şimdi sana 75 aldım mı içinden? Ya sen bana kaç para vereceksin? 25 vereceğim diyorum işte sana. Sen bana kaç para vereceksin? Lan 25 vereceğim diyorum 25. Daha ben ne vereceğim de, ben sana? 100 liranın içine kaç para vereceğim ben sana? Bak e, burada taksimetre yazıyor diyorum sana. Sen bana kaç para vereceksin abi? Allah'u aleyh bela koy. Allah. Baba otur. Otur sen arabada. Yo, yo, o, dur yo, dur yo. heyecan yaptın sen yo, şu anda. Yo, ben seninle uğraşamam. Yo, yo. Ya seni ben burada... Ya yo, sen yo, beni yo, vurursun yo. ya ben seni vururum. Ay, Allah aşkına. Allah kitabı yok bekle. Karakola gidelim orada çözelim iş. Allah ben seninle aşkına. uğraşamam gece gece ha. Bak ben rahatsızım ha. Ben böyle şeylere fazla gelemem. Sen bana geleme. kaç para vereceksin abi? Ya ya. Parasını amına koyayım, bekle polis anlatır sana kaç para vereceğim. Ya Allah öyle deme ya. Sikerim sen parasını da kaç turak... para Ben sana önce. para mara vermiyorum, karakolda söylersin. Ha söyleyeyim abi. Böyle Ama bir şey var mı be? ya? Sen bana kaç para vereceksin? 25 lira vereceğim ben sana. Ha? 25 lira. Yapma be abi. Neyi yapma ya? lan ben... bir saattir geziyoruz, İstanbul dolaştık. Ondan değil, sen bana kaç para vereceğim diyorum sana ben. Ya Kullan babam ya. sen anlıyor musun? Sen Türkçe biliyor musun? Biliyorum sen memleket neresi? Kayseri. Kayserilisin de para bile paranın işini bile adam kurnaz adamsın. Sen bana kaç para verdin? Sen abi? bana kaç para verdin? Ben sana 100 lira verdim. Tamam burada kaç para yazıyor? Bilmiyorum. 77 milyon para oldu burası. Ben sanıyorum kardeşim taksimetre 75 lira yazdı. 100, 100 liradan 75 lira ben alırsam sana kaç para kalır? 25. Tamam 25 lira veriyorum daha niye bana 75 ver diyorsun? Bana sen? o zaman 25 lira ver abi. Tamam ben sana zaten veriyorum 25'ini al ver. diyorum sana 25'ini al babam 25'ini. Tamam mı olay kapanmıştır diyorum sana. Tamam. Anladın mı? Bu kadar yani. Tamam. Hadi Allah'a emanet ol. Amına koydumun oğluna bak siktirecek bana kendini vurdurtacak gece gece amına koydum gavatına bak ya. Bacısını siktimin evladına bak sen ya. Sıkacağım kafasına geberteceğim gideceğim amına koydum piçi. Amına koydumun rahatsızına diyorum ki hala amına koyun falan filan. Amına koyayım koyacağım öldürteceksin kendini bana gece gece. Amanın sikti mi çocuğu ya. Vallahi zordurdum vuracaktım orospu çocuğuna bir tane ya. Beynini sikti mi ne oluna bak ya aman.